Şurayı pas geçemedim ya. Benim motorcu izleyicilerim var. Burada büyük bir motor galerisi var. Murat buraya gelip arada bir motorlara bakar. Motorcu izleyicilerim için çekeyim. O kendini biliyor. Siz de motorları seviyorsanız umarım siz de bunu beğenirsiniz. Harley Davidson. Bunlar kullanılmış herhalde. Evet. 2008 model. XL 883L 10.995. Yani bunu istiyorsan 12.347 kilometrede. Şuradan çekiyorum. Motorcular bunu bilir herhalde. Şu var. Bu satılık mı bilmiyorum. Ha, var, satılıkmış. 17.065. Bunlar Avustralyan dolara arkadaşlarım. 17.990 dolar. Avustralyan doları. Harley Davidson. Şöyle kırmızı bir. Kırmızı mı? Bordo. Arkada cepleri de var. Şu var. Burada bunlar şu 2024 model. Gördüğünüz gibi X500L 10.490 dolar. 591 kilometredeymiş. Yeni ya bu. Haftada 56 dolar öderseniz ödeme ile de olabiliyor. Yani krediyle alırsanız. Güzel. Şimdi bu Harley Davidson XL 1200C 20.446 kilometrede 13.490 Avustralyan doları, yola hazır. Böyle gidiyor şu. Şu motor. Bu da bu 2023 model RH 1250S 18.990 gördüğünüz gibi, yani yola çıkıyorsun. Bunun parasını ödüyorsun, hazır. 1574 kilometredeymiş. Yeni yani, bu da yeni sayılır herhalde. Krediyle alırsan haftada 99 dolar ödeyip bu senin oluyor. Böyle bir Harley. Güzelmiş. Siyah. Bunu beğendim ben. Ben motorcu değilim ama bu güzel. <laughs> Ben motor kullanmıyorum. Kullanmak istemiyorum daha doğrusu. O içeride, buyurun sizi Harley dünyasına getireyim. Bunlar da yenileri.
Burada müzik var. Copyright olabilirim. O yüzden ben sadece burada dolaşıp göstereceğim. Fiyatlarını da gösteririm. Fakat üstüne müzik eklerim tahminim. Çünkü bu böyle müzikler copyright oluyor kanalda. Onu istemiyorum. Kanalıma izin istedim. Simon bana izin verdi. Dedi çekebilirsin. Şimdi hepsini çekeceğim. Okey. <laughs> Hadi bakalım.
Glide CVO.
Road Glide.
CVO.
C, hang on, is it on here? No.
No, it won't be on there.
Road Glide C CVO.
CVO.
Okay, and it's what? 64. 64,000. 64 bin. Bunun yenisi 2025 model. Bu renk güneşte pembe oluyormuş. Enteresan. Simon söyledi. Kartını da aldım. Evet, o 2025 modelmiş. O mor. Onu Baz Simon'ın şey adı Baz'mış. Onun kartını aldım. Onun bilgilerini vereceğim. Aranızda Harley almak isteyen varsa Simon'ı arasın. Ne gördük? Burada Hayabusa varmış. Onu da çekeyim. BMW. Bu ne kadarmış? Bakalım. 2024 model.
F800 GS 18.990, 2477 kilometredeymiş. Yeni sayılır bence bu. Sayılmaz mı? Aha, Hayabusa. Plakası da 22 bus yazmışlar. Evet, Murat'ın bundan vardı yıllar önce. Daha yüksekti sanki. Bu 2022 modelmiş. Suzuki Hayabusa. 2022 model. CSX işte bu. Modeli bu. 21.990 doları veriyorsun. Senin oluyor. 11.700 kilometredeymiş. Rengi de güzelmiş. Evet. Evet. Güzelmiş. Çok ağır ama bu. Bu neymiş? Bu da... Bu ne? Bunu anlayamadım modelini. Nedir? Hangi marka? Üstünde etiket de yok. İ bilmem ne 390 Duke. Şöyle bir elektronik şeyi var. Rengi güzelmiş. Evet. Triumph var. Evet. Harley. Harley bitti. Bakın daha ne var. Burada Yamaha var, Suzuki var, Peter Stevens burası. Honda, Zero, Aprilia, Moto Guzzi, Piaggio, Kawasaki, Triumph var karşıda. Oo, ben bunların hepsini gezemem. <laughs> Özür dilerim motorcu izleyicim. Özür dilerim motorcu izleyicim. Sana öteki motorları başka bir gün inşallah çekebilirim.
The I put it on hold because they apply against that bike.
Umarım. Bu kadar yeter herhalde.
Don't get financed.
Yerini gösterdim. Gelip kendin bakarsın artık. Ne yapayım yani? Çok motor var burada. Ya bayağı bir gördünüz siz de.
Yeah, so I start that one. The next one might be
Kawasaki her şey var. Herhalde bütün gün orada motorcu arkadaşlarım gelip gününü geçirebilir. Kaç tane motor alırsınız bilmiyorum. Ama bayağı var. Gerçekten yani motorcu olsam benim orada seçimim çok zor olurdu. Hepsi çok güzelmiş.
Bu videomu da sadece Harley-Davidson çekimlerimi yayınlıyorum. Motor sever kardeşlerimiz aranızda varsa bunu full izleyebilir. Ben bu videoyu diğer bundan önceki videoma eklemek istemedim. Birazını ekledim ama fullunu vermedim. Hem videomu çok uzun yapacaktı hem de herkes motorları mesela beğenmiyor veya sevmiyor olabilir. O yüzden bunu ayrı bir video yapmak istedim. Umarım motorcu arkadaşlarımız bunu beğenir. Bunu sizin için ayrı ve özel bir video olarak atıyorum. İyi izlemeler.